Herkese kocaman merhaba. Şimdi yılın en zorlu aylarından bir tanesi diye başlık attım. Peki neden yılın en zorlu aylarından biri? Önce bir onun hakkında konuşalım. Bu arada ses cızırtılı falan geliyor olabilir. Eğer öyle bir durum varsa şimdiden kusura bakmayın ama gerçekten yeni mikrofona alışmaya çalışıyorum. Ve ben bu konularda pek iyi biri değilim yani teknoloji konusunda. Şimdi peki neden Ağustos ayı bu kadar zor? Aslında bence hepimize bireysel olarak hem etkileyecek aylardan bir tanesi olduğu için, bir de Aralık ayına zemin hazırlayacağı için tabii en zor diğer aylardan biri de Aralık. Açık konuşmak gerekirse Aralık ayıyla Ağustos ayı kapışır. Madalyayı Ağustos ayı alabilir. Zor, kolay bir ay değil yani. Peki neden? Birincisi iki burçta da olacak olan bir Merkür ilerlemesi. Hem Aslan hem Başak'ta olacak olan bir Merkür ilerlemesi var. 2. Venüs Uranüs'le yapmış olduğu bir kare açısı var. 3. Tüm bunlara ek olarak baktığımızda bir de Mars'ın Jüpiter'le yapmış olduğu kavuşum açısı var. Bunların hemen hemen hepsi 2, 3 ve 12 aksında oluyor Türkiye için. Peki bu bizi nasıl etkileyecek? Özellikle ayın ikinci ve üçüncü 10 gününde devlet yetkililerin gizli saklı yürüttüğü tüm işlerin, aynı şekilde ünlülerin gizli saklı yürüttüğü işlerinin, skandalların ortaya çıktığı. Buna ek olarak, artı olarak baktığımızda, bu skandallara ek olarak baktığımızda dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi olduğu için söylüyorum yine. Komşu ülkelerle ilişkilerimizin de çok tatlı olmayacağı bir süreç ülkesel anlamda. Yani bu Merkür Retrosu zaten ülkenin geleceğini çok iyi etkilemiyor. Bundan önce pek çok aslında Türkiye ile ilgili videolar yapmıştım. Kripto paralarla ilgili de videolar yapmıştım. Instagram hesabıma girip bakarsanız kripto paraların ne zaman düşüp ne zaman yükseleceği ile ilgili videolar yapıyorum. Bu arada ünlü analizlerini yapmayı çok istiyorum. Ama aslında birazcık sizin yönlendirmenize de açığım bu konuda. Önerilerinizi dikkate alacağım. İstediğiniz ünlülerden yorumlamaya başlayabiliriz YouTube için. Çok izlenmez ama yapması benim için keyifli oluyor şahsen. Buna ek olarak şöyle bir baktığımızda yani bunların hepsi zaten bir araya geldiğinde hem ülkesel anlamda bizi çok etkiliyor hem de bireysel anlamda haritalarımızı da etkiliyor. Bir de biliyorsunuz akrep burçları da çok tatlı bir dönemden geçmiyor. Ben açık konuşayım. Kendi burcumdan ziyade akrep burcu mutlu olsun istiyorum. Gerçekten söylüyorum. Bunu şey için neden bunu söylüyorum? Ülkem akrep burcu ülkesi. Akrepler ve yengeçler mutlu olsun istiyorum. Çünkü en azından ülkemde bazı şeyler yolunda olsun istiyorum. Onlar da akreplerde sorun olunca ülkede de sorun oluyor farkındaysanız. O yüzden umarım akrepler de iyi durumdadır. Çünkü yine aslında bunlardan birazcık sert etkileniyorlar. Şimdi şöyle bir anlatmaya başlayalım.
Yavaş yavaş. İlk balıklardan anlatmayı planlıyorum arkadaşlar. Neden ilk balıklardan anlatmayı planlıyorum? İlk balıklardan başlayacağız. Her zaman en son balıklar anlatılıyor. Bu sefer de ilki onlara verelim istiyorum. Nasılsınız? Güneş yükselen ay burcu balık olanlar. Zannediyorum ki çok iyi durumda değilsiniz. Geç 2023'ün Mart'ından beri zaten kendinizi yeterince baskılanmış ve kıstırılmış hissediyor olabilirsiniz. Bu dönemdeki Merkür Retrosu'na şöyle bir baktığımızda ki Aslan Burcu'nda da bir yeni ayımız var. Bu dönemde sizi neler bekliyor diye bakıyorum. Özellikle evliyseniz eşinizle ilgili bazı tartışmalar oluyor olabilir. Eğer bir iş ortaklığınız varsa iş ortağınızla ve iş ortamınızdaki arkadaşlarınızla yanlış anlaşılmalar yaşıyor da olabilirsiniz. Bu dönemde kendi ailenizle, annenizle, babanızla olan bazı problemler ortaya çıkabilir. Gereksiz problemleri büyütebilirsiniz. İncir çekirdeğini doldurmayacak bile şeylere. Lütfen dikkatli olun. Yanlış anlaşılmalara birazcık müsait bir ay sizin için. Özellikle ikili ilişkiler, evlilik ve sözleşmeler, anlaşmalar, ortaklıkla ilgili konularda. Şimdi sırayla devam ederiz muhtemelen. Sevgili koçlar, güneş yükselen ay burcu koç olanlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Geçtiğimiz Eylül ayından beri zaten hayatınızda radikal değişimler, dönüşümler devam ediyor. Koç terazi aksındaki tutulmalar sizi oldukça fazla etkilemekte. Peki bu dönemde ne olabilir? Bu dönemde nacizane tavsiyem birazcık kardeşlerinizle ilgili konularda çok fevri olmamanızdır. Ani fevri çıkışlar yapıp kardeşinizi, yakın çevrenizdeki insanlarla olan ilişkilerinizi olumsuz etkileyebilirsiniz. Bunlara lütfen dikkat edin birazcık. Artı olarak baktığımızda iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinize de ekstradan dikkat etmeniz gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Ex partnerlerinizin ayın ikinci 10 gününde geri dönüşüyle karşılaşabilirsiniz. Sevgili Güneş yükselen ay burcu boğa olanlar, umarım iyisinizdir. Bu dönemde sizi neler bekliyor diye baktığımda ani para harcamaları, ani para çıkışları. Lütfen paranıza biraz hakim olun. Gereksiz para harcamaları emin olun ki size zarar verecektir. Onlara birazcık daha dikkat edebilirseniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Lütfen bu dönemde kimseye para vermeyin. Bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Şimdi diğer şöyle bir perspektiften baktığımızda, evet, boğa burcumuzu anlattığımıza göre, bir de tabii ki boğa burçları bu dönemde sevgilileriyle iletişim sorunu yaşayabilirler. Sevgili ikizler, güneş yükselen ay burcu ikizler olanlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Zannediyorum ki pek iyi değilsiniz. Çünkü bu dönem anladığım kadarıyla biraz sinir küpüsünüz. Sakinliği öneriyorum. Derin bir nefes alın ve bir papatya çayı yapın kendinize. Gerçekten <laughs> reklam falan değil ama Lipton'un papatya çayı gerçekten etkili bu arada. Bu dönemde biraz zannediyorum ki sinirlisiniz, agresifsiniz. Kendi her şey üstünüze geliyormuş gibi patlayacak bombaymışsınız gibi hissediyor olabilirsiniz. Sizi anlıyorum fakat sakinliği Korumakta yarar var. Bir de buna şöyle bir genel perspektiften baktığımızda özellikle burada yine aileniz ve aileniz olan ilişkilerde bazı yanlış anlaşılmalar yaşayabilirsiniz. İnsanları gereksiz yere kırabilirsiniz. Lütfen kimseyi gereksiz yere kırmamaya özen gösterin. Dilinizin kemiğini tutun. Dilinizi tutun biraz. Önerim budur size. Sevgili Güneş yükselen Ay burcu yengeç olanlar. Yengeçleri çok topa sallıyorsunuz ama ben severim yengeçleri. Karşıt burcum olmasına rağmen sevdiğim insanlardır. İyi de anlaşırım yani. Bir de yengeçlerin de aynı akrepler gibi mutlu olmasını istiyorum. Niye? Sonra kabahat bize patlıyor. Yani ülkece hani demek istediğim şey şu. Rica ediyorum yengeçler ve akrepler mutlu olsun ki biz de ülkece birazcık daha mutlu olabilirim. Onları etkileyen her şey ülkeyi de etkiliyor. Gelelim yengeçlere. Sizi neler bekliyor diye şöyle bir baktığımda evet, sizin birazcık özellikle tırnak içerisinde arkanızdan konuşulacak olan her şey tırnak içerisinde düşmanlarınızla ilgili arkanızdan konuşulan, sizin kuyunuzu kazmaya çalışan herkesin teker teker ortaya döküldüğünü göreceksiniz. Bu dönemde baktığımda ise kardeşlerinizle ilgili durumlar gündeminizde olabilir. Rüyalarınız oldukça aktif olabilir. Rüyalara dikkat edin. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar nasılsınız? Evet, yanlış anlaşılmaya oldukça müsait bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz. Merkür Retrosu sizin de çok yakından bir şekilde etkiliyor. Lütfen yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olun. Aynı zamanda bu dönemde para harcamalarınızla birlikte özellikle yanlış anlaşılmaların getirdiği sonuç olarak arkadaşlarınızla tartışabilirsiniz. Küçücük bir şey büyüyebilir birden. Etraf yine her yer yangına dönmüş, kan revan. Ama ne olduğunu anlamayabilirsiniz. Lütfen eğer arkadaşlarınızla tartışıyorsanız bilin ki siz kendinizi yanlış ifade ediyorsunuz. Sorun sizde oluyor olabilir. Lütfen dikkatli olun. Sevgili Başaklar nasılsınız? Of, en çok gerçekten yine sizi etkiliyor. Tam 7. evinizde olacak olan bir hala devam eden bir Satürn retrosu var. Evli Başaklar 2023'ün Mart'ından beri evliliğiyle ilgili zorlanıyor olabilir. Aynı zamanda Merkür Retrosu zaten sizin burcunuzda olacak. Lütfen eşinizle olan, eğer evliyseniz tartışmalara, iş ortağınız varsa onlarla ilgili durumlara dikkatli olmanız gerektiğini söyleyebilirim. Bu dönemde yanlış anlaşılmalar neticesinde patronlarınızla tartışabilirsiniz. İş hayatınızı etkileyebilir. Ama aynı zamanda iş hayatınızda çok güzel şanslar ve fırsatlar da elde edebilirsiniz. Aklınızın bir köşesinde bulunsun ve dikkatli olunuz. Teraziler, minnoş teraziler. Terazileri sevmeyen çok grup var. Neden sevmediklerini anlamıyorum. Gayet minnoş insanlar halbuki. Ben severim. Yine Koç terazi aksındaki tutulmalar sizin de hayatınızı radikal bir şekilde etkiliyor. Özellikle bu dönemde bilinçaltı konularına çok yönelebilirsiniz. Terapi alabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız travmaların gün yüzüne çıkması gibi bir durum olabilir. Bir de hukuksal bazı işleriniz, sorunlarınız olabilir. Tabii Allah korusun küçücük bir şey büyüyebilir. Lütfen dikkatli olun.
Sevgili terazilerden sonra Güneş yükselen Ay burcu Akrep burcunda olanlar nasılsınız? Evet akrepler, lütfen borçlarınıza, kredilerinize dikkat edin. Bu dönemde kredi kartına yüklenmek gibi bazı durumlar olabilir. Lütfen nereye para harcadığınıza dikkat edin. Borçlarınızın birden büyüdüğünü hissedebilirsiniz, görebilirsiniz. Yine bu dönemde şöyle bir genel perspektiften baktığımızda evet, arkadaşlıklarınızla ilgili bazı yanlış anlaşılmalar olabilir. Arkadaşlarınızla birazcık tutuşabilirsiniz. Kariyer hayatınızla ilgili durumlara da dikkat etmenizi öneriyorum. Yaylar. Tam karşıt evinizde olan Jüpiter-Mars karşı kavuşumu eşinizle olabilecek olan ufak tefek tartışmaları birden büyütebilir ve bu niye, ben niye şu an bunu yaşıyorum diyebilirsiniz. Buna ek olarak şöyle bir genel perspektiften baktığımızda iş hayatınızda patronlarınızın garip grup hareketleriyle mücadele edebilirsiniz. Onlara da karşı dikkat etmenizi öneriyorum. Oğlaklar, Güneş yükselen Ay burcu Oğlak olanlar nasılsınız? Plüto çıktı sonunda derin bir nefes alıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Özellikle baktığımızda bu dönemde iş ortamınızdaki arkadaşlarınızın kendi aralarında tartıştığını görebilirsiniz. İş ortamınız bayağı hareketli olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde şöyle bir genel perspektiften baktığımda bu dönemde spiritüel konulara birazcık meyleden bir yapıda oluyor olabilirsiniz. Kişisel gelişiminize ekstradan odaklanıyor olabilirsiniz. Belki geçmişte kaçırdığınız bazı şanslar gelebilir bu alanda. Ve kovalar. İlk balıkları anlatmıştım aklınızda varsa. O yüzden tekrardan üzerinden geçmiyorum balıkların. Sevgili kovalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yani bu dönemde evli kovalarda şey olabilir. Bu adam garip grup konuşuyor ya da bu kadın garip grup konuşuyor gibi bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Merkür Retrosu efendim Ağustos ayının sonunda geçecektir. Rahat olun. Sadece kovalarda şöyle bir durum olabilir. Tabii ki bu konu elbette ki bekar olan kovalar için geçerli. Aşk hayatınız çok hareketlenebilir ya bu dönemde. Kısmetlerinizin birazcık arttığı bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur ve sesim güzel geliyordur. Elimden geldiğince iyi gelmesi için çabaladım yeni mikrofon mevzuları. Eğer herhangi bir yerde sorun gördüyseniz bana belirtin lütfen. Önerilerinize de açığım. Bir de bir sonraki video ünlü videosu olacak. Hangi videomu, hangi konuda bir ünlü analizi yapmamı isterseniz bu konularda yine açığım. Görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.